Ben Tayfun. Bugün yine yabancı dil öğrenme tekniklerini baştan sona ele alan bir video hazırladım. Daha doğrusu <laughs> hazırlıyorum. Daha önce bu videodan 6 parça olmak üzere hazırladım ama bu defakini baştan sona olmak üzere sunmak istiyorum. Böylece tek videoda yabancı dili hızlı öğrenmeyi keşfedebilirsiniz. Umarım yardımcı olacaktır. Konuyu fazla uzatmadan hemen gireyim. <clears throat> Bir yabancı dil öğrenirken nereden başlamalı sorusuyla önce konuya gireyim. Tabii ki harfleri öğrenmekten, okunuş kurallarını öğrenmekten başlamalı. Bu zaten sözlüklerin ilk kısmında yer alır. Bir Almanca sözlüğünün baş kısmında, giriş kısmında bu konu ele alınmıştır. Buradan rahatlıkla okunuşları öğrenebilirsiniz. Biraz pratik yaparsanız da rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Tabii bu Latin alfabesi için geçerli. Eğer Arapça öğrenecekseniz durum farklı. İkinci olarak başlanmamız gereken ilk kısım günlük ifadelerdir. Şöyle ki merhaba, günaydın, nasılsınız, iyi misiniz gibi günlük ifadeleri hemen öğrenmeye bakın ki bunlar en önemlileridir. Çünkü bunlar olmadan, bunlara girişmeden ilerlemeniz de mümkün değildir. Önce günlük ifadeleri öğrenmeniz lazım. İyiyim, siz nasılsınız, teşekkür ederim gibi ifadeleri ele almalısınız. Bunlar için tabii konuşma kılavuzları var. Dilerseniz bunları konuşma kılavuzlarından elde edebilirsiniz bunları. Rahatlıkla bulabilirsiniz herhangi bir dilde. Bunun haricinde söz dizimi, üçüncü olarak söz dizimini öğrenmeniz gerekiyor. Yani basit cümleyi. Bu bir kedidir. Bu bir attır. Bu bir masadır gibi basit cümleleri öğrenmeniz gerekiyor. Bunun yanında söz dizimi. Gramer kitaplarında yer alır. Söz dizimine çok dikkat edin çünkü söz dizimini öğrenmezseniz konuşmanız da mümkün olmaz, yazmanız da mümkün olmaz. Söz dizimini öğrenmeyi kolaylaştırmanın yolu önce gramer kitabından söz dizimini öğrenip sonra da basit cümleler okumaktır. Bu konuyla ilgili gramer kitaplarında zaten bu örnekler vardır. Söz dizimini dikkatlice öğrenmelisiniz ve öğrendikten sonra hemen cümleler kurun, birkaç cümle kurun. Böylece söz dizimini de zihninize yerleştirmiş olursunuz.
Dördüncü olarak bağlaçları öğrenin. Ve, bundan dolayı, böylece, buna rağmen gibi, çünkü, için vesaire. Bağlaçları öğrenin. Zaten bunlar da 10-15 tanedir başlayanlar için. Bağlaçları öğrendiğinizde konuşmanızı sağlayacak epey bir malzeme edinmiş olursunuz. Bağlaçları herhangi bir sözlükte zaten bulabilirsiniz. Beşinci olarak aklımdan kaçtı. Pardon. Şu an bakmalıyım. Evet. Çünkü spontane yapıyorum videoyu. O yüzden. Tekrar bakayım. Bizim dili öğrenirken, daha doğrusu bir dili konuşurken kullandığımız temel 3 öğe vardır. Bunlar isimler, fiiller ve sıfatlardır. Beşinci maddemiz yani. İsimler, fiiller, sıfatlar. Şimdi isimleri öğrenirken bize nelerin lazım olduğunu açıp sözlükten bulabiliriz ama daha kolay yolu günlük konuşmalarınıza dikkat etmektir. Orada neleri kullanıyorsunuz? Kalem, kitap, masa, ev, ağaç, bahçe gibi temel yaklaşık 100 tane kelimeyi öğrenirseniz, bunu daha sonra açıklayacağım. Kelimeleri nasıl aklımızda tutacağımıza dair bir paylaşımda bulunacağım birazdan. İsimleri böylece öğrenin. Resimli sözlükler bu anlamda daha etkili olur. Sonra fiilleri öğrenin. Basit fiiller: gelmek, gitmek, görmek, sevmek, anlamak, konuşmak, bulmak, kaybetmek gibi basit fiilleri ele alın. Sonra da sıfatları: güzel, çirkin, hoş, nahoş, iyi, kötü, uzak, yakın gibi sıfatları bir kağıda dökün. Aklınıza gelen basit sıfatları, basit isimleri ve basit fiilleri. Bu beşinci maddemiz. Altıncı maddemiz, asıl maddemiz burası. Harmanlama. Harmanlama dediğimiz şudur. <clears throat> Malzemeleri topladıktan sonra kullanma.
Şöyle ki bir sürü fiil sıfat öğrendiniz. Bunları bir araya getirip harmanlamanız gerekiyor. Yani güneşli kelimesini öğrendiniz. Güzel bir gün diyeceksiniz örneğin. Güzeli öğrendiniz. Bir gün. Güzel bir gün. Şimdi bunu öğrendiğinizi tek kelimeyle bırakmayın. Cümle kurun. Basit olsun. Başlayanlar için söylüyorum. Yeni başlayanlar için yani. Basit olsun. Güzel bir gün. Un giorno bello gibi İtalyanca. A beautiful day, a lovely day mesela. Buradan basitten cümleler kurmaya başlayın. Hemen kurmaya başlayın aklınızda. Çok işi dallanıp budaklandırmak çabasına girmeden basit basit cümleler kurun zihninizde. Meraklı olun. İşte bu güzel bir kedidir. Hemen hemen kurmaya çalışın. Meraklı olun. Dilde en önemli şey meraktır. İşte bizim evimiz uzaktır gibi basit cümlelerle harmanlayın isimleri, fiilleri ve sıfatları. Ve bunun yanında bir de temel 3 tense, yani zaman diyoruz buna. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman. Ters söyledim belki. Şimdiki zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman. Bu üç zamanın çabucak öğrenin. Yani çabucak öğrenin derken tabii dile göre değişir ama genelde bu üç zamanı öğrenmek kolaydır. Belli kalıpları vardır. İtalyanca'da basittir bu. Çok da zor sayılmaz. İngilizce'de de basittir. Üç zamanı da öğrendikten sonra hemen cümleler kurmaya başlayın. Beklemeyin yani işte bir sene sonra konuşurum diye değil, hemen başlayın öğrenmeye. Hemen harmanlayın kelimelerinizi. Gözlem yapın, merak duyun. Merak duymazsanız dili öğrenirken çok zorluk çekersiniz. Bir dakika notlarıma tekrar bakıyorum. Evet. Şimdi son aşamaya geçelim. <clears throat> Bütün bunları yaptık. Harmanladık. Üç zamanı da öğrendik. Şöyle yapalım. Günlük konuşmalarımıza bir bakalım. Neler konuşuyoruz? Şöyle düşünün. Bugün konuştuklarınızı hayal edin. Deyin ki bunu acaba hedef dilde nasıl söyleyebilirim diye kendinize soru sorun. Yani şunları konuşuyorum ben burada. Bunları acaba öğrenmekte olduğum dilde nasıl söyleyebilirim? Acaba bir deneme yapın kendinizce. Söyleyebiliyor musunuz? Konuşabiliyor musunuz? Bir deneyin. Günlük konuşmalarınıza bakın. İşte iş yerinde patronunuzdan zam istiyorsunuz. Acaba bu nasıl istenirdi öğrenmekte olduğunuz dilde diye bir düşünün.
Onu yapmaya çalışın. Çünkü dili aktif kullanmanın bir yolu da budur. Pratik zihinde başlar. Sonra ağza vurur, çeneye vurur. Ama zihinde başlar. Önce zihninizde pratik yapın. Bu sizin işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Bir de kelime ezberleme meselesi var ama ben ezberleme demeyeyim. Bunun yolu harmanlamadır bence. Yine harmanlamadır. Biraz önce değindiğim gibi kelimeleri ezberlemektense öğrenmeye çalışın. Yani size atıyorum İtalyanca kedi il gatto'dur. Il gatto dendiğinde kedi aklınıza geliyorsa o kelimeyi öğrenmişsinizdir. Yoksa sözlükten bakıp 100 kere yazmak falan bunlar değil. Ama illa da ezber istiyorsanız şöyle bir yöntem bunun için geçerlidir. Telaffuz eden programlar var. Kelimeleri telaffuz eden. Kelimeleri bilgisayarınızda alt alta yazın. İşte İngilizcesini yazın önce oraya. Sonra Türkçesini yazın. Türkçesinin çıktısını alın. O telaffuz programında kaydedin. Telefonunuzda bunu yapabilirsiniz. Uygulamalar var. Text to speech, yani konuşturma uygulaması, okuma uygulaması yani. Oradan bilgisayardan ya da telefondan yabancı kelime söylensin, sizin elinizde Türkçesi bulunsun. Siz yabancı dili de kelimeyi dinlerken Türkçesini de telefonunuzda görün. Ya da kağıdınızda diyelim. Önünüzdeki kağıtta görün. Aynı şeyi ters şekilde yapın. Bu sefer sıralamayı tersine çevirin. Orada Türkçesini görün. Burada defterinizde ya da önünüzdeki kağıtta hedef dildeki hali olsun. Bu yolla rahat rahat yavaş yavaş geliştirirsiniz kendinizi ama bunlarla her kelimeyle üçer cümle kurmak en idealidir. Bu bir yöntemdir. Başka bir yöntem yine ezberleme yöntemidir bu. Bu sefer kağıdı önünüzden alın, telefona ya da bilgisayara dizelediğiniz kelimeleri söyletin. Tahmin etmeye çalışın zihninizden. Tek tek. Yani 20 kelime yapabilirsiniz bunu. 40 kelime yaparsınız. Sizin o anki haleti ruhiyetinize bağlı olarak. <clears throat> Bu arada bugün bayağı bir heyecanlanmışım galiba. Bu şekilde kelimeleri de öğrenebilirsiniz. Ve kelimeyi söylendi de duygu katın. Yani size soba dendi mi? Stove İngilizcesi. Stove dendi mi? Soba aklınıza gelsin. Bunun için de bununla cümle kurmak gerekir. En az bir kelimeyle 3 cümle kurarsanız muhtemelen zihninizde kalacaktır.
Ve öğrendiklerinizi günlük dilde harmanlarsanız, hele ki bir de yabancı bir arkadaş edinip harmanlarsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Dille ilgili şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım bu video herkese yararlı olmuştur. Sizden ricam kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Saygılarımı sunarım.